Takımın bir kule yıktı.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion.
Merhaba arkadaşlar, ben Nexus. Bu ses kaydını şu anda videonun üzerine kaydediyorum. Çünkü bu maçı sessiz bir şekilde kayda aldım. Sebebi de kulaklığım yok. Kulaklığım olmadığı için oyuna pek odaklanamıyorum. Bir de elim mikrofona gelip duruyor. Rahatsız oluyorsunuz. Ben de bu yüzden sessiz çekmek istedim. Biraz da kendimi halsiz hissediyorum. Bu yüzden zaten dün akşam video gelmedi. Haberiniz olsun. Kısa bir duyuru yapmak istiyorum hemen. Ben ilerleyen günlerde Dlive platformunda yayınlara başlayacağım. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Linke tıklayaraktan beni takip etmeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi de unutmayın. Like'lar biliyorsunuz ki çok önemli. Live'dan <laughs> beni takip edenlere bakacağım. Bakalım kaç kişi takip edecek, kaç kişi benim yayınları açmamı istiyor. Hep birlikte göreceğiz. Keyifli seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın, sessiz oldu. Hoşça kalın.
Geri çekil.
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil. Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Toplan!
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Toplan!
Adım at, tutun ve süzül.
Kaplumbağa yakında dirilecek. İlk kan. Katledildin.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız. Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Toplan! Geri çekil! Katledildin.
Vücudum ağır.
Geri çekil!
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Geri çekil!
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil. Senin yanında savaşacağım abi. Adım at, tutun ve süzül. Senin yanında savaşacağım abi.
Toplan!
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Düşman kaplumbağayı katletti. Saldır! Saldır!
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Geri çekil!
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Toplan! Saldır! Toplan! Geri çekil!
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur. Ah, sanırım fazla ileri gittim.
Saldır!
İşte seni yakaladım.
Bir düşmanı katlettin.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Toplan! Geri çekil!
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Takımın bir kule yıktı.
Saldır!
Senin yanında savaşacağım abi. Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Geri çekil. Toplan!
Gözün nerelerde senin?
Bir düşmanı katlettin.
Sanırım fazla ileri gittim.
2'de 2.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Saldır!
Beni görmedin.
Gözün nerelerde senin?
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ben buradayım.
Toplan! Toplan! Saldır!
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Geri çekil. Kana susamış.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Geri çekil.
Sanırım fazla ileri gittim. Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Toplan!
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil. Adım at, tutun ve süzül. Gözün nerelerde senin?
Düşman katledildi.
Ben buradayım.
Geri çekil. Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Durdurulamıyor.
Sanırım fazla ileri serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Gittim.
Takımın bir kule yıktı.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Saldır!
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Düşman katledildi.
Gözün nerelerde senin?
Geri çekil.
Ben buradayım.
Düşman katledildi.
Sanırım fazla ileri gittim. Senin yanında savaşacağım abi.
Ezip geçti.
Adım at, tutun ve süzül. Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Takımın bir kule yıktı.
İşte seni yakaladım.
Saldır.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Rakipsiz. Lord yakında dirilecek. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2. 3'te 3.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Manyak! Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Sanırım fazla ileri nerede senin? Ben buradayım.
Vahşi! Rakip katledildi. Buraya kadar. Saldır!
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil. Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Toplan!
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Düşman katledildi.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
İşte seni yakaladı. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Toplan! Geri çekil. Toplan!
İşte seni yakaladım. Sanırım fazla...
Katledildi.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Gözün nerelerde senin?
Toplan!
Ben buradayım. Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Saldır! Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Sanırım fazla ileri gittim.
Geri çekil.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Takım arkadaşın katledildi.
İşte seni yakaladım. Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Geri çekil.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Geri çekil.
Gözün nerelerde senin?
Bir düşmanı katlettin.
Ben buradayım. Sanırım fazla ileri gittim.
Gözün nerelerde Ben buradayım.
Bir saldırıya ne dersin? Fazla ileri gittim. Ben buradayım.
Geri çekil. Düşman katledildi. Toplan. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil. Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Düşman seri çekil. Bir düşmanı katledildin.
Sanırım fazla ileri gittim.
Saldır. Geri çekil.
Abi. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Kuleniz yıkıldı.
Seni yakaladım.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Toplan. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Geri çekil. Saldır. Geri çekil.
Adım at, tutun ve süzül.
Geri çekil. Geri çekil.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Saldır.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Geri çekil.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bir düşmanı katlettin.
Sanırım fazla ileri gittim.
Geri çekil. Saldır.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Toplan. Geri çekil. Geri çekil.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Düşman katledildi. Geri çekil.
İşte seni yakaladım.
Seri katil. Toplan.
Bazı kuşlar asla kafese...
2'de 2.
Sanırım fazla ileri.
Saldır.
Ben buradayım. Sanırım fazla ileri gittim.
Düşman katledildi.
Gözün nerelerde senin? Sanırım fazla ileri gittim.
Saldır. Saldır.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Düşman katledildi. Toplan. Rakip katledildi. Saldır.
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Victory!